Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hangi eğitim metodları ile çocuklarını diri diri gömen bir topluluktan, tüm dünyaya ahlaki olarak örnek olan bir sahabe nesli çıkardı? Peki biz çocuklarımızı doğru eğitiyor muyuz? İşte bunu öğrenmek için bu serimizi mutlaka takip et. 7. Çocukları camiye ve ilim meclislerine götürdü. Yaparak ve yaşayarak öğrenme, en etkili öğrenme biçimidir. İnsan duyduğunu unutur, gördüğünü hatırlar ama yaptığını öğrenir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukları sık sık camiye götürürdü. Orada gördüğü başka çocuklarla da ilgilenirdi. Küçük torunu Ümame'yi omzuna alır, camiye gelirdi. Camideki cemaate namaz kıldırır, Ümame orada beklerdi. Namaz vakitlerinin yanı sıra cuma ve bayram namazlarında dahi Hazreti Hasan ve Hüseyin camiye gelir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi arar bulurlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara hoşgörülü davranırdı. Kimi zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını bizzat camiye getirirdi. İbn Abbas radyallahu anh, Peygamberimizle birlikte bayram namazına gittiğini, orada namaz kıldığını ve sevgili Peygamberimizin okuduğu hutbeyi dinlediğini anlatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah bin Ömer, Ebu Said el-Hudri gibi çocukları zamanın okulu olan Suffa'ya götürdüğü ve onların eğitim almasını sağladığı bilinmektedir. Suffa çocuk eğitimine cevap vermeyince, Medine'nin çeşitli mahallerinde hazırlık okulu diyebileceğimiz okullar yaptırdı. 8. Çocuklara sabırlı olmayı öğretti. Hayatta hepimiz başarılı ve mutlu olmak isteriz. Ancak zaferler, sabır neticesi elde edilir. Çalışmadan başarıya ulaşmak mümkün değildir. Üstelik dünya, imtihan dünyasıdır. Rahat ve mutluluk yeri değildir. İmtihan sırasında insan mutluluk aramaz. Ancak sınavı kazanırsa sevinir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bize sabrı tavsiye eder ve sabır karşılığı cennete girileceğini müjdeler. İnsan Suresi 12. ayette. Sabretmelerine karşılık onları cennetle ve ipekli giysilerle ödüllendirir buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabreden zafere ulaşır buyurur. 9. Çocukları işe alıştırdı. Çocukları hayata hazırlamalı, onlara para kazanabilecekleri bir meslek ve bir sanat öğretmeliyiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'ye geldiğinde aşağı yukarı 10 yaşlarında olan Hazreti Enes'i yanına aldı. Onunla 10 yıl boyunca ilgilendi. Bu zaman içerisinde yapabileceği bir takım işleri ona gördürdü. Bunu yaparken de onu hiç azarlamadı. Hep güler yüzle işleri yapmasını sağladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara göre iş verirdi. Onlara yapabilecekleri şeyler söyler, ağır işleri onlara yaptırmazdı. Hayber Kalesi'nin fethi sırasında yol boyunca Enes radıyallahu anh Peygamberimize yardımcı oldu. Yolda konakladıkları vakit ufak tefek işlerde Enes radıyallahu anh Peygamberimize yardım etti. Bu şekilde iş yapmayı öğrenen çocuklar hem kendi becerilerini geliştirir, hem başkalarına yardım etmeye alışır. Çocuklara fırsat vermek, yeteneklerini geliştirmelerine imkan tanımak gerekir. Yetenekleri gelişmiş olarak hayata hazırlanan çocuklar, ileride kendi başlarına hayatlarını sürdürebilirler. Önemli olan bu beceriyi kazanmalarıdır. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı unutma.